İTÜ Bilim Merkezi'nden merhaba arkadaşlar. Ben Elif. Bugün sizlere yüzey geriliminden bahsedeceğim ve yüzey gerilimi ile ilgili bir deney yapacağız. Yüzey gerilimi bir sıvının yüzey katmanının esnek bir tabakaya benzer özellikler göstermesinden kaynaklanan etkidir. Bu etki bazı böceklerin su üstünde yürümesine olanak verir. Başka bir deyişle yüzey gerilimi sıvı yüzeyinde birim uzunluğu gergin tutan kuvvettir. Haydi deneyimize başlayalım. Malzemelerimiz: bir miktar süt, toz gıda boyası, sıvı sabun ve kürdan. Sütümüzü kabımıza boşaltıyoruz. Üzerine bir miktar gıda boyası koyuyoruz. Sütün yüzey geriliminden dolayı gıda boyası çabucak karışmıyor. Kürdanımızı sıvı sabunumuzla kaplıyoruz. Gördüğünüz gibi sabun sütün yüzey gerilimini kırıyor ve boyayı hareket ettirmemizi sağlıyor. Sabun elimizdeki kirleri bu şekilde çıkarıyor. Deneyimizi tamamladık arkadaşlar. Bu deneyimizde gıda boyası kullandık. Gıda boyası ele temas ettiğinde çıkarılması zor bir madde. O yüzden kullanırken dikkatli olalım. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.